Bisikletle motivasyon turlarımız ise şirket çalışanlarına yönelik ekip çalışması ve zorluklara karşı ani karar verme yetisini geliştirmeye yönelik bisiklet turlarımızdır. Bisikletle adrenalin turlarımız orman içi, kanyonlar, yaylalar, dağlardan heyecan verici bisiklet turlarımızdır. Yol bisiklet turlarımız ise ince tekerli yol yarış bisikletleri ile deneyimli sürücüler için hazırladığımız lüks bisiklet turlarımızdır. Bisiklet turlarımız rehberlidir. Rehberimizden gezdiğimiz yerler hakkında bilgiler alıyorsunuz. Bisiklet turumuza başlamadan önce bisiklet kullanımı, güvenlik ve kurallar hakkında bilgilendirmeler yapıyoruz. Bisiklet turumuza öncü ve artçı iki bisiklet rehberi eşlik ediyor. Bisiklet rehberleri bağlantı geçiş noktalarında trafiği düzenliyor, güvenliği sağlıyor ve fotoğraf, video çekimleri yapıyor. Tur boyunca çekilen video ve fotoğraf çekimlerini misafirlerimize hediye ediyoruz. Bisiklet turlarına kendi bisikletinizle katılmanız gerekiyor. Ama kendi bisikletiniz yoksa bisiklet kiralama hizmeti de sunuyoruz. Tur yaptığımız bölgenin coğrafi şartlarına uygun bisiklet modellerimizden kiralayabilirsiniz. Bisiklet turlarımız A grubu turizm acenteleri tarafından yapılmakta ve acenta hizmetleri sunulmaktadır. Bisiklet turlarımızda eskort araçlarımız bize eşlik ediyor. Böylece bisiklet sürerken eşya taşımıyor ve gereği halinde araçtan destek alıyoruz.